O zaman Devrim Hoca bizlerle beraber, açın radyolarınızın sesini.
Hit music only. Power.
Devrim Hocam hoş geldiniz. Güzel bir perşembe akşamı olsun.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar hepimiz için.
Ve artık da iyi bayramlar tabii.
Hepimize iyi bayramlar, keyifli, huzurlu, sağlıklı, kazasız belasız tatil yapıp herkes tatile çıkanlara buradan keyifli bayramlar dileyelim şimdiden.
Amin. Abi şimdi bir konuda takılıyorum. Bu konuda bir şekilde yorumunu istiyorum. Bundan sadece 40 sene evvel falan Çin ekonomik olarak Çad, Etiyopya falan onların hemen arkasında geliyordu. Yani Çin'in ekonomisi öyle bir ekonomiydi. Ne yaptı bu adamlar da şu anda dünyayı parmaklarında oynatıyorlar artık. Çin gerçekten dünyayı hani domine ediyor. Tam Türkçesi yok aslında, böyle hakikaten domine ediyor dünyayı her konuda, her sektörde neredeyse. Ya bu işin sırrı neydi senin bakış açından?
Sevgili Geveze, Çin bildiğin gibi bütün bu seneler boyunca, dönemler boyunca en tarihçesi geniş olan ve bütün bunların üzerinde hep diğer ırklara, diğer kültürlere hep namzet olmuş bir yapıda. O yüzden de bu şu anda teknolojik gelişmeler süreci içerisinde de devam ediyor. Olabildiğince altyapıyı olabildiğince hızlı bir şekilde ve çok kalabalık oldukları için de ciddi anlamda bu tarafta bir üstünlükleri var. Bunu kabul etmek gerek. Tabii bu kadar fazla iş gücü olmaya başlayınca da iş gücünün fiyatı azalmaya, düşmeye başlıyor ve tüm ülkelerin hayranlıkla bakmış olduğu bir ekonomik yapıya doğru ilerler hale geliyorlar. Ne kadar bunun üzerinde çalıştıklarını ve emek verdiklerini de görünce Çin'e tabii ki böyle hayranlıkla bakmamak elde değil. Belirtmiş olduğun gibi Amerika teknoloji üretiyor gibi görünüyor ama Çin tüm bu üretim süreçleri içerisinde bütün buraların hepsini domine ediyor ve dikkat edersen şu andaki hem e-ticaret tarafında, yani ticaret savaşlarında hem de teknolojik tarafta Amerika'nın en büyük rakibi hala Çin olarak görünüyor diyebiliriz.
Aslında bildiğim kadarıyla Amerika'dan hemen sonra gelen en büyük ekonomi değil mi? Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi şu anda Çin. Ama Amerika bu şeyi çok uzun süre sanki elinde tutamayacak gibi duruyor. Adamlarda üretim yok.
Bunu tekrar Trump geri çekmeye çalışıyor bildiğin gibi. O yüzden de gümrük tarifeleriyle birlikte işte Avrupa'ya ayrı uyguluyor, Asya'ya ayrı uyguluyor ve Çin'in özelinde %135, %145'lere çıkan böyle bir tarife süreci var. Yani çok büyük oranda teknolojik savaşların üzerinden gerçekleşen bu sistem ticari olarak da Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni bir hamle yapmasını gerektirdi. Bu da tabii ki onların da çekindiklerini gösteriyor ki biliyorsun bugüne kadar en büyük teknolojik altyapıyı sağlayan bütün firmaların hepsinin şeyleri, fabrikaları Çin menşeili, Çin tarafından üretiliyor ya da oradan tüm dünyaya yayılıyor. Ve birazcık bunu Amerika Birleşik Devletleri kendi topraklarına çekerek oradaki o hem iş istihdamı, yani insanların işsizliğini azaltabilecek o istihdamı kendine çekmeye çalışıyor. Hem de birazcık Çin'in elini zayıflatmaya çalışıyor diye bakabiliriz ki bunun en önemli örneklerini hep görüyoruz.
Ama abi şimdi öyle bir hesap okudum. Yanılmıyorsam New York Times'ta yayınlandı. Herhangi bir şekilde mesela bir cep telefonu markası, bir Amerikan cep telefonu markası o Amerikan cep telefonunu Çin'de değil de Amerika'da ürettirirse 30 bin dolar maliyet tanesinde. Nasıl satacaklar abi? Yani Amerika'da işçilik şeyi belli işte, saat başı ücret belli, 7 dolar 8 dolar bir para alıyorlar.
Çok haklısın sevgili Geveze. Şu anda zaten Çin'de bunu ürettirmenin maliyeti o işte bilindik büyük markaların yaklaşık cihaz başına, yani fiziksel olarak cihaz başına donanım olarak 10-12 dolar civarında bir tutar. Bunu Amerika Birleşik Devletleri'ne getirdiğinde de Trump tabii ki teşviklerle ya da oradaki o fabrikaların o kadar ucuza çalışamayacağını bildiği için mümkün olduğunca bunu güzel göstermeye çalışıyor kendi ülkesi için. Yani üzerine bir gümrük vergisi koyarak orada yaptırmaktansa ülkesine geldiğinde bunu teşviklerle birlikte tekrar düzenlemeyi öngörür halde bunu görmemek de çok mümkün değil. Yani özellikle Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki bu ticaret savaşı artık üretim ve işte oradaki sanayi, endüstri ve teknolojik süreçlerin hepsine yansımış durumda. Zira en çabuk gelir elde edebildiğin ve en geniş kitlelere bir anda işte versiyon bazlı satabildiğin yapı bu mantıkta. Tabii Çin bunun ardından kendisiyle ilgili bu teknolojik gelişmelerde kendi know-how'ını mı geliştirecek? Ona da herkesin soru işaretli baktığı bir noktada nasıl işte yapay zekada görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin menşeili gibi görülen birçok yapay zeka ürünü şu anda Çin'de işte DeepSeek'le birlikte başlayan yepyeni kavramlara evrilmeye başlıyor. Önümüzdeki dönemde çok daha fazla bunlara şahit olacağız.
Vallahi çok hakikaten enteresan günler olacak ama benim baktığım yerden sanki bu savaşı Çin kazanacak gibi duruyor. Amerika çünkü üretmiyor ve Çin üretiyor buna karşı. Kasları daha güçlü. Çin'in üretim kasları daha güçlü. Yaşayacağız ve göreceğiz. Tekrar çok güzel bir bayram olsun Devrim Hocam. Sağlıkla, huzurla, keyifle. Araba kullanırken abi dikkatli, bugün her yerde radar var.
O yüzden arabadan daha çok ben de motorlu sevgili arkadaşlarıma buradan yolları açık olsun, tekerleri düz bassın diyorum.
Gerçi
Onlar da sanki radar yokmuş gibi basıp gitmesinler. Onunla ilgili de birçok geri bildirim aldım. Herkes sağlıklı, sıhhatli, keyifli ve kurallara, trafik kurallarına uyarak ulaşacağı yere bir an önce varmış olsun.
bu arada tamamen gereksiz bir bilgi. Motosikletler için otobanlarda hız sınırının 70 kilometre olduğunu bir kez daha hatırlatayım. Ciddi söylüyorum, şaka değil. Vallahi öyle. Abi kitapta yazıyor. Şaka değil yani. Hakikaten öyle.
Sevgili Geveze, arabadakiler kıskandığı için olabilir. Yanlarından vız vız geçmesinler diye en azından böyle bir standart olmuş olabilir.
Yok vallahi motosikletler için 70 abi yazıyor. Vallahi yazıyor yani. Çok trajik ama ben
Güzel, bu bilgiyi de almış olduk.
abi 100'le yakalanmıştım 120 kilometre ve üstünün yasak olduğu yerde. Saatte 100 kilometreyle ceza yemiştim motosikletimle. Dolayısıyla trafik kurallarına bir kez daha uyalım ve trafik kurallarını yargılamayalım. Yargılamayalım. Öyle de kural olurmuş muymuş demeyelim. Oluyor çünkü. Çok güzel bir bayram olsun.
I found my old phone today.